Bak bak şu kızın babası. Saygıner değil mi onun soyadı?
Evet o. Utanmaz. Hangi yüzle geliyor buraya? Karaktersiz bunlar, karaktersiz.
Yemin ediyorum ailece utanıyoruz.
Melis? Melis ne oldu? Neyin var?
Herkes babam hakkında konuşuyor.
Hadi ya. Tamam, tamam üzülme. Geçecek hepsi, gel. Düzelecek gel. Olanları duydum haberlerde. Çok şaşırdım. Baban nasıl işlere karışmış öyle?
Her şey göründüğü gibi değil, tamam mı? Ya ben inanmıyorum ya. Babam böyle bir şey yapmaz. Anladın mı? Neyse ben gitmek istiyorum ya.
Dur dur bir yerlere gidelim istersen.
Yok bugün olmaz. Belki yarın yaparız bir şeyler.
Tamam.
Görüşürüz.
Of. Başım çatlıyor ya.
Çok iyi olmuş. Çok da güzel olmuş. Çatlasın o başın senin.
Ama deme öyle.
Ne yapıldı dün gece? Kızlı erkekli gezildi tabii.
Yok ya, grupta bir kız vardı. Ona da kız demeye bin şahit gerek yani.
Neredeydiniz?
Bizim çocuklar karaoke diye ısrar etti. O tarz bir bara gittik.
Aa. Allah Allah. Bu ara bu karaoke moda oldu herhalde. Ne oldu? Neyin var canım sıkın senin?
Hı? Ha yok ya, anlatıp senin de canını sıkmak istemiyorum şimdi.
Söyle söyle merak ettim. Ne oldu?
Saçma sapan şeyler. Doğalgaz faturası geldi. Bizim hıyarlar ay boyunca doğalgazı sonuna kadar yakmış. Ödeyemedik. Gelip kestiler onlar da. Yani evi görsen buz. Penguenler cirit atıyor.
Bu mu derdin? Ay Fatih aşk olsun. Hallederiz tamam.
Vallahi senin için küçük ama insanlık için büyük bir sorun Songül'cüm. Donuyoruz.
Onu demek istemedim. Yani hallederiz. Ne kadar?
Aa saçmalama ya, ben bunun için anlatmadım yani. Senden alamam lütfen.
Tamam şöyle yapalım. Sen benden borç almış ol. Olur mu?
Yo yo yani ben kendime yediremem bunu. Bizim de bir gururumuz var canım.
Ya borç diyorum işte. Uzatma.
Ya altın gibi bir kalbim var biliyorsun değil mi?
Ay benim için hep öyle derler biliyor musun? Beni o kadar severler ki.
Canım benim.
Of okula çok geç kaldım ya.
Trafik yok zaten ya, yetişirsin.
Hadi bakalım. Gelmiyor musun sen?
Ben bir doğalgaz faturasını ödeyeyim, sonra okula geçeceğim, araşırız.
Tamam görüşürüz.
Görüşürüz.
Melis'ciğim ne haber? Bugün müsait misin? Gö- Şöyle güzel bir yere gidip yemek yiyelim mi? Ne dersin?
Gerçekten mi? Tamam, süper olur.
Tamam o zaman ben şimdi restorana geçiyorum. Konum atarım sana, gelirsin.
Tamam, hemen çıkıyorum.
Nasıl? Güzel değil mi her şey? Garson, bakar mısın?
Buyurun efendim.
Bize bir de tereyağlı karides getirebilir misin?
Tabii efendim.
Sağ ol.
Fatih'ciğim, biraz abartmadık mı biz sence? Yani çünkü masa dolu. Ya biz neremize yiyeceğiz bunları?
Yenir ya yenir, boş ver. Şu notları çantana koysana, masada yer kaplamasın. Ben senden alırım sonra.
Tamam, tamam. Seninle vakit geçirmek gerçekten çok iyi geldi. Yemekten sonra sinemaya gidelim mi?
Ya çok güzel olurdu ama benim yarın sınavım var. Okula gidip ders çalışmam lazım.
İyi peki. Başka bir zaman gideriz.
Anlaştık. Bak enginar da çok güzel, alsana.